Doğru savunma sanatı seçmek, kişisel hedeflerinize, fiziksel yeteneklerinize, yaşam tarzınıza ve ilgi alanlarınıza bağlı olarak değişebilir. İşte doğru savunma sanatı seçmenize yardımcı olabilecek bazı adımlar. bir. Amacınızı belirleyin. Savunma sanatı neden öğrenmek istediğinizi anlamak çok önemlidir. Öz savunma mı öğrenmek istiyorsunuz? Fiziksel formunuzu artırmak mı istiyorsunuz? Yoksa geleneksel bir sanatın kültürünü mü keşfetmek istiyorsunuz? iki. Fiziksel yeteneklerinizi değerlendirin. Vücut tipiniz, esnekliğiniz, denge yetenekleriniz gibi faktörler hangi savunma sanatı sizin için en uygun olduğunu belirlemede önemlidir. üç. Size en yakın okulu araştırın. Bulunduğunuz bölgelerde hangi savunma sanatı okulları veya eğitmenleri olduğunu araştırın. Bu okulların web sitelerini ziyaret edin. Ders programları ve hedeflerini inceleyin. dört. Farklı savunma sanatları araştırın. Aikido, Jiu-Jitsu, M M A, Krav Maga, Wing Chun gibi farklı savunma sanatları arasındaki farkları öğrenin. Her biri farklı tekniklere, felsefelere ve hedeflere sahiptir. beş. Deneme dersi alın. Birçok okul ücretsiz veya düşük ücretli deneme dersleri sunar. Bu dersleri kullanarak farklı sanatları deneyebilir, hangisi size en uygun olduğunu hissedebilirsiniz. Umarım bu videonun konusunu da beğenmişsinizdir. Şimdi lütfen benim videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.